Gazipaşa Alanya Havaalanı büyük bir tehlikeden döndü. Corendon Airlines'e ait Almanya Köln-Antalya Gazipaşa uçuşunu gerçekleştiren V yedi yüz otuz sekiz tipi uçağın piste inişinin ardından lastiğinin patladı ve pistte kalan uçaktaki yüz doksan kişinin tahliye edildi. Bakanlıktan yapılan açıklamada, olayın bugün saat on bir sıfır sıfır civarında gerçekleştiği belirtildi. Corendon Airlines'e ait Köln-Gazipaşa uçuşunu gerçekleştiren V yedi yüz otuz sekiz tipi uçağın piste inişini müteakip lastiğinin patladığı ve ön dikmesinin hasar aldığı bilgisi verilen açıklamada, pistte kalan uçaktaki yüz seksen dört yolcu ve altı mürettebattan oluşan yüz doksan kişinin tahliyesi tamamlanmıştır. Yolcularda herhangi bir yaralanma durumu meydana gelmemiştir, İlk belirlemelere göre ise pistte hasar oluşmamıştır. Pist notamlı olup beklenen uçuşlar Antalya'ya divert ettirilecektir ifadesi kullanıldı. Açıklamada, teknik ekibin incelemesinin ardından uçağın pistten çekilme işleminin yapılacağı kaydedildi. Corendon Hava Yolları Yönetim Kurulu Başkanı Yıldıray Karaer yaptığı açıklamada, kazanın sebebi olarak uçağın ön dikmesinin kilitlenerek frenleme esnasında esnememesi rapor edildi. Küçük bir kaza. Çok şükür can kaybı yok. Uçak akşama tekrar uçuşa hazır hale gelir. Yolcularımıza ve havalimanımıza çok geçmiş olsun dedi. Gazipaşa Kaymakamı Orhan Altun, Gazipaşa Havalimanı'nda ön tekeri patlayan ve gövdesi üzerine inen uçağa ilişkin açıklamalarda bulundu.
Öncelikle hem Gazipaşa'mıza hem de Antalya'mıza geçmiş olsun dileklerimizi sunuyorum. Bugün saat on kırkta Corendon Hava Yolları'ndan gelen, Antalya Köln'den gelen havalimanına iniş yapan Corendon uçağı saat on kırkta piste iniş yaparken tekerinin tam indikten sonra, uçak piste indikten sonra tekerinin lastiğinin patlaması sonucu bir sürüklenme yaşamıştır. Şu an pistte hiçbir sorun yoktur. Uçaktaki yüz seksen sekiz yolcumuzun dördü çocuk, yüz seksen sekiz yolcu tahliye edilmiştir. Hepsi e, havalimanımızdan çıkış işlemleri yapılmıştır. Pasaport e, kontroller hepsi yapılmış ve tahliye işlemi başarıyla gerçekleşmiş. Hiçbir yaralı ve e, müdahale edilecek, acil müdahale edecek hiçbir durum gerçekleşmemiştir. Ben e, basına net bilginin verilmesi açısından bu bilginin paylaşılmasını elzem buldum. Onun için sizlerle paylaşıyorum. E, bu sekiz de mürettebatımız vardır. Yani toplam yüz doksan altı kişinin can sağlığı hiçbir problem yoktur.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu, Köln-Antalya Gazipaşa Havalimanı uçuşunu gerçekleştiren yolcu uçağının piste inişi sırasında ön lastiğinin patlaması ile ilgili sosyal medya hesabından açıklama yaptı.
Bakan Uraloğlu, Corendon Europe işletmesindeki Boeing yedi yüz otuz yedi sekiz yüz tipi uçağın burun iniş takımı kırılmış, bunun sonucunda lastiği patlamış ve ön dikmesi zarar almıştır. Her zaman olduğu gibi olayın ardından ilgili tüm birimlerimiz sahaya inmiş ve teyakkuza geçmiştir. Çok şükür ki yüz seksen dört yolcuda ve altı mürettebatta herhangi bir yaralanma durumu meydana gelmemiştir. Ekiplerimizin yaptıkları ilk değerlendirmelere göre pistimizde hasar oluşmamıştır. Geçici olarak pistimiz uçuşa kapatılacak, uçuşlar Antalya'ya ve diğer yakın havalimanlarımıza divert ettirilecektir. Ekiplerimiz tarafından olayla ilgili araştırma ve inceleme işlemleri başlatılmıştır. Teknik süreç sonunda uçağın pistten çekilmesi işlemi gerçekleştirilecektir. Tüm yolcularımıza geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum, ifadelerini kullandı.